Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahillezî lehu mâ fis semâvâti ve mâ fil ard ve veylun lil kâfirîne min azâbin şedîd. Ellezîne yestahibbune'l hayâted dünya alel âhire ve yasuddûne an sebîlillâh ve yebğûnehâ ivaca ulaike fî dalâlin ba'îd. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, okuduğumuz iki ayeti kerimede Allahu Teala ilk okuduğumuz ayette kendisini tanıtıyor. İkinci okuduğumuz ayeti kerimede de kafirleri tanıtıyor. Bugün iki ayet okuduk. Dün birinci ayet okumuştuk. Birinci ayetinde de Rabbimiz ne yapmıştı? Kitabını bize haber vermişti. Kitap nedir, neye yarar? Cevabı da ne olarak bildirilmişti Rabbimiz? لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Kitabın bize olan faydası neymiş? Bizi, bütün insanları, tabi olanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmakmış. Sonra geliyor Rabbimiz ayetin sonunda Azizil Hamid diye bitirmişti. Aziz ve Hamid Allahu Teala'nın iki tane sıfatı. İzzetli, şerefli, yüce, ali, ulu manalarında. Sonra Hamid, hamda layık olan, hamd edilen, hiç kimse hamd etmese, teşekkür etmezse bile buna ihtiyacı olmayan, kendinden hamda layık olan, hamd edilen manasında. Ki biz kainatta meleklerin yanında bir hiç kadar aziz aziz müminler. Bilmiyoruz kainatta bizden başka ne kadar varlık var. Biz sadece kendimizi biliyoruz. Hatta kendimizi bile bilmiyoruz. O ayetin, dün okuduğumuz ayetin devamından aziz ve hamid olan kimdir? Devam ediyor Rabbimiz. Allah. Allah'tır. Allahillezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil ard. Şimdi Allahu Teala kimdir sorusuna Rabbimiz dün aziz ve hamid diyerek böyle bir giriş yapmıştı. Bugün de yeryüzünde ve gökyüzünde olan her şey O'nundur buyuruyor. Yeryüzündeki ve gökyüzündeki her şey. Şimdi aziz müminler, sahibi kimmiş yeryüzünün ve gökyüzünün? Allah. Peki sahip olan söz sahibi olmaya da hak sahibi değil midir? Sahip olan yönetmeye, idare etmeye de hak sahibi değil midir? İşte burada çarpıklık devreye giriyor. Rabbimiz diyor ki yeryüzü de benim, gökyüzü de benim. Her şey benim. Siz de benimsiniz ey kullarım. Her şey benim. O zaman diyor ki Rabbimiz söz sahipliğini de bana verin. Yetkiyi bana verin çünkü bu hak benim diyor. Aziz müminler, şöyle örnekleri düşünelim. Ev sizin ama yetki sizde değil. Bir geliyorsunuz kapı kilitli. Giremiyorsunuz. Niye? Kilit kimin elindeyse canı öyle istemiş.
Araba sizin ama yetki sizde değil. Çocuk sizin ama yetki sizde değil. Birisi bana anlatmıştı. Çocuğunu büyütmüş, bir yere vermiş. Sonra çocuğunda garip garip haller görmeye başlayınca gitmiş sormuş ne oluyor diye. Artık demiş o bizim oldu. Çocuğunun da kendisine karşı mesafeli olduğunu görünce gitmiş sormuş ne oluyoruz diye. O verdiği yere demişler artık o bizim oldu. Biz onu yetiştirdik ve emellerimiz, hedeflerimiz uğrunda kullanacağız. Bana anlatıyordu, dert yanıyordu. Ya hocam diyor, ben diyor işte 16 yıl, 18 yıl bu çocuğun kahrını çekeceğim. Bu çocuk gece uyumayacak, biz de uyumayacağız. Bu çocuğu yetiştirmek için hanımla ben var gücümüzle gayret edeceğiz. Yetiştikten sonra da beyefendi diyor, almış elimizden çocuğu bize karşı kullanacak. Nasıl bir çarpık durum değil mi? Ama unutmayın, aynı hatayı biz de yapıyoruz. Allahü Teala her şey siz de dahil benim diyor, evimize sokmuyoruz. Kararlarımıza karıştırmıyoruz Allahü Teala'yı. İşimize, aşımıza, eşimize, işte paramıza, malımıza, mülkümüze karıştırmıyoruz. Benim diyor, Ya Rabbi sen formalite senin, gerçekte benim diyoruz. Formalite olarak hayat senin ama hayat benim. Formalite olarak beden senin ama beden benim. Akıl, göz, kulak benim diyoruz. İstediğim gibi kullanırım diyoruz. Şimdi aziz müminler, bırakınız ateistleri, Hinduları, Hristiyanı, Yahudi'yi. Müslüman bile Allahu Teala'yı affedersiniz ama evine sokmuyor. Allahu Teala söz sahibi mi evlerimizde? Allahu Teala söz sahibi mi malımızda, mülkümüzde, çoluğumuzda, çocuğumuzda? Allahu Teala söz sahibi mi hayatımızda? Hangi işimizi yaparken biz Kur'an'dan destek bekliyoruz? Acaba Kur'an bu konuda ne der? Acaba Allahu Teala bu konuda ne der diye merak ediyoruz. İşte Rabbimiz hemen ikinci ayet. Her şey O'nundur diyor. Söz sahibi olması gereken de O'dur. Yani bu şu demektir aziz müminler. Bütün dünya İslam'ın egemenliği altında olmalıdır. Çünkü Rabbimizin sözü İslam'dır. Allahü Teala nasıl bize konuşacak, nasıl bize haber verecek, nasıl bize kararlarını bildirecek? Rabbimizin konuşması, yani biz nasıl bekleyeceğiz Allahü Teala'nın evimize girmesini? Kur'an'la aziz müminler. Bütün dünyaya Kur'an hakim olmalıdır. Çünkü dünya Allah'ındır. Ancak o zaman huzur olur, o zaman mutluluk olur. Evimize Kur'an girerse, hayatımıza Kur'an girerse, bütün dünyaya Kur'an hakim olursa işte o zaman insanlar ancak huzur ve mutluluk görebilir. Ki biz bunun en acı örneğini Filistin'de görüyoruz değil mi? Filistin'e işte bugün melun Allah'ın lanetli kulları Yahudiler söz sahibi nasıl kan ve gözyaşı.
Bırakın 70 bini 80 bin aziz müminler, 700 bin Müslüman katledilmiş, şehit edilmiş. Ve bunun 400 bini de çocuk. En acı şekilde bir de şehit ediliyor. Vahşiliğin her türlüsü işleniyor. Sonra Hristiyanlar bir zamanlar oraya sahip olmuşlar Filistin'e. Haçlı zihniyet, o çapulcu zihniyet. Onlar da aynı kan ve gözyaşını orada yaşatmışlar. Ama Müslümanların da söz sahibi olduğu zamanlar olmuş Kudüs'te, Filistin'de. Kendileri söylüyorlar. En huzurlu dönem Müslümanların söz sahibi olduğu dönemdi diyorlar. İşte Rabbimiz diyor ki ey Müslüman, sen evine sokmuyorsun Kur'an'ı. Bütün dünyaya Kur'an hakim olması lazım. Çünkü bütün dünya Allah'ın. Şimdi aziz müminler, bir sonraki ayet bize işin gerçeğini söyleyecek. Burası istenilen, olması gereken. Şimdi olan nedir? Rabbimiz ona haber verecek. وَوَيْلٌ لِلْكَافِر۪ينَ مِنْ عَذَابٍ شَد۪يدٍ. O kafirlere, o nankörlere, o reddedenlere, Allah'ın kitabına sırt dönenlere var ya diyor, vaylar olsun. Büyük bir azap, elim bir azap onları bekliyor. Haberleri olsun. Nasıl dayanacaklar? Rabbimiz şimdi kafir kimdir sorusuna 3 tane cevap veriyor aziz müminler. İsim vermedi. Grup adı vermedi. Hristiyanlar kafirdir, Yahudiler kafirdir, müşrikler kafirdir, deistler, ateistler kafirdir demedi. Bunların hepsi kafirdir bu saydıklarımızı. Ama Rabbimiz kafir kimdir sorusuna işte okuyacağımız ayette 3 tane cevapla bize haber veriyor. Kafir kimdir? 1. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Dünya hayatını önceleyen, tercih eden, tercihini dünyadan yana kullanan insanlar kafirdir. Bakıyoruz aziz müminler, Müslümanların ahiret hiç umurlarında değil. Varsa yoksa dünya. Yatıyor dünya, kalkıyor dünya. Rüyayı bile dünyaya dönük görüyor. Hayalleri dünya. Bütün meseleleri, dertleri, kederleri, sebepleri hep dünya. Şimdi birisini üzgün görsek, hayırdır desek altından ne çıkar? Dünya çıkar. Ashab-ı kiram iftitah tekbirine yetişemeyen bir Müslümana başsağlığı dilerlermiş. Onu tezkiye ederlermiş. Üzülme kardeşim. Endişelenme. O çünkü üzüntülü olurmuş iftitah tekbirine yetişemedim diye.
Hani İmam Allahu Ekber derken namaza başlayamamış, biraz gecikmiş. Namazdan sonra ashab-ı kiram ona üzüntüsünü paylaşmak için dert ortaklığı yaparlarmış. Taziyede bulunurlarmış yani. Şimdi üzülen birisini görsek sorar mıyız ya hayırdır namazı mı kılamadın? Namazı mı kaçırdın? Niye böyle üzüntülüsün? Müslüman aziz müminler, kafirler için demiyoruz. Yahudi'ye, Hristiyana demiyoruz, Müslümana diyoruz. Ahiret diye bir derdi olmayan insanlara Rabbimiz ne diyor? Kafirler diyor. Ben Müslümanım demekle olmuyormuş. İşte Allahu Teala وَوَيْلٌ لِلْكَافِر۪ينَ مِنْ عَذَابٍ شَد۪يدٍ. Ayet bitiyor ama lam elif var orada. Lam elif nedir? Devam edebilirsin. Konu bütünlüğü devam ediyor. Sen de diyor istersen burada durmaz, bağlayabilirsin diğer ayette bu ayeti. Bir önceki ayette de öyleydi. Azizil Hamid diyordu Rabbimiz. Kimdir aziz olan, kimdir hamid olan sorusuna hemen bir sonraki ayette Allahu Teala açıklık getiriyordu. Biraz önce söyledik. Şimdi kafirlere diyor vaylar olsun, yazıklar olsun o kafirlere. Büyük bir azap geliyor o kafirlere. Büyük bir azap onları bekliyor. Kim ya Rabbi kafir? İşte Allahu Teala üç tane hastalık sayıyor. Bir diyor. Kafir kimdir? Adı ne olursa olsun. Adı bizden olabilir. Dünyayı öncelemiş, dünyayı tercih etmiş, ahireti de iptal etmiş olanlar diyor benim nazarımda kafirdir. Ya Rabbi biz kafir deyince hemen gidiyorduk, gayrimüslim ülkelerdeki insanları düşünüyorduk. Mahallemizden, evimizden, arkadaşlarımızdan, bizim ortamımızdan, bizim toplumumuzdan bunu hiç kimseye yakıştırmıyorduk. İşte diyor ki Rabbimiz bakın hele buraya bir bakın. Ahireti defterinden silenler diyor benim nazarımda kafirdir. Ahiret diye bir derdi olmayanlar, bir hazırlığı olmayanlar, gayreti olmayanlar, ahiretle ilgili rüya görmeyenler, hayal görmeyenler, varsa yoksa dünya diyenler. Ben bunu kaç sefer söyledim. Bir bakın bazı kanallar var, televizyon kanalları. İzleyin, aylarca izleyin aziz müminler. Bir kere ağızlarından Allah çıkmaz. O kadar kopukturlar. Seküler dediğimiz o kesim. Ve ne yazık ki bu çoğunluk aziz müminler. Onlar sadece bu işin borazanlığını yapıyorlar. Kameranın önünde bir kişi olmalı o. Ama onun arkasında milyonlar var aziz müminler. Milyonlarca insan. Ahiret diye bir derdi yok. İşte Rabbimiz devam ediyor. وَيَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. İkinci şey neymiş? Kafirin ikinci göstergesi Allah'ın yolunu, Allah'ın dinini eksik, eğri, noksan gösterirler. Kendileri yaşamadıkları gibi yaşanmasını da istemezler. وَيَصُدُّونَ, engel olurlar.
Namaz kılmazlar, kıldırmazlar. Başörtüsü takmazlar, taktırmazlar. Müslümanca yaşamazlar, Müslümanca yaşanmasını da istemezler. Gerici derler İslam'a, Müslümana, yobaz derler. Bir dizide özellikle hizmetçinin adı Meryem, kocasının adı Şükrü. O kocası da yine hizmet ediyor o binada, bağ bahçe işleri. Kasten yaparlar bunu. Müslümanlara ilgi olmasın, İslam'a ilgi olmasın. En aşağılık, en ahlaksız kadına başörtüsü giydirip oynatırlar. Karaktersiz bir rol vererek. Sakallıya üçkağıtçı rolü verirler. Alavereci, dalavereci rolü verir. İnsanların Müslümana bakışlarını mahvetmek isterler. İşte diyor ki Rabbimiz ve yasuddûne an sebilillah. Kendileri ahireti sildiği gibi Müslümanların da ahireti silmesini isterler. Kendileri yaşamadıkları gibi yaşanmasını da istemezler. Ezan İslam'ın şiarıdır değil mi aziz mümin? Ezan değişmez, değiştirilemez. Buna hiçbir Müslümanın yetkisi yoktur. Hiçbir Müslüman da böyle bir şey düşünmez zaten. Bir Müslüman ezanı değiştirilmesini ister mi? Müslüman olmuş zaten, teslim olmuş. Ne dersen odur demiş Allahü Teala. Peki Müslüman olmayanların neyine ezanın nasıl okunacağı? Sorarız değil mi? Sana ne kardeşim? Bu Müslümanların kabul ettiği, sevdiği, benimsediği, seve seve okuduğu ve dinlediği bir çağrıdır. Değilsen sana ne? Tam 18 yıl aziz müminler. 3 gün, 5 gün, bir hafta değil aziz müminler. 18 yıl tangır tungur ses. Hiçbir ezan değildi onun. Çünkü ezan Arapça bize bildirildiği gibi okunmadığında hükmen okunmamış sayılır. İadesi gerekir. Okunmadığında yerilir. Kıyamet günü yerilecektir ezansız namaz kılanlar. Ya sünnettir, boşver değil. İşte Rabbimiz diyor ki onlar kendileri yaşamadıkları gibi yaşanmasını da istemezler. Kendileri anadan doğmadırlar, elbisesizdirler. Müslümanların da tesettürüne el uzatır, dil uzatırlar. Yasak koyarlar, yaşanmadı mı? İşte diyor ki kafirler sürüsüyle iç içe yaşıyorsunuz ey Müslüman. İnanın Türkiye'de bizler gerçek müminler, aziz müminler bir avuç, bir avuç. Bakmayın insanların %99 Müslüman dediğine. Devam ediyor Rabbimiz. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Allah'ın dinini, Allah'ın yolunu eğri büğrü göstermeye çalışırlar. Bu biraz daha yaklaştı bize aziz müminler. Ahireti reddedenler tamam onlar görünür. Allah'ın yoluna engel olanlar görünür. Ve yebğûnehâ iveca bu içtedir aziz müminler. Bunlar camidedir. Bunlar bizdendir. Bizden gibi gözükür. İşte hadis inkarcıları bunlardandır.
Billahil garur. Allah'la Müslümanları kandıranlar. Allah-u Teala da ikaz ediyor. Dikkat edin. Dikkat edin. Bu eğri büğrülük, bu imajı vermeye çalışmak, ben de Müslümanım ama öyle olmamalı gibi cümleler kurarak İslam'ın içini boşaltmaya çalışmak, işte Rabbimiz katında bunlara Rabbimiz kafirler diyor. İnan aziz müminler, Kur'an aslında her şeyi söylüyor ama biz onları bir bir görüp çıkarıp düşünmek zorundayız. Ulaike fî dalâlin ba'id. Bunlar var ya bunlar diyor Rabbimiz, gerçekten apaçık, derin bir sapıklık içindeler. Dalal kelimesi Hristiyanlar için kullanılır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatiha'daki o kelimeyi öyle tefsir etmiştir. İşte biz de Hristiyanlara gülüyoruz. Onlar yanlış yoldalar diye Allahü Teala da kendinize bakın ey Müslümanlar diyor. Onlar da size aynısını söylüyor. Ama siz siz misiniz? Ona bakın diyor. Rabbim bizleri apaçık bir şaşkınlıktan muhafaza eylesin. Allah'ın kitabını hakkıyla anlayabilmeyi, yaşayabilmeyi nasip etsin, kolaylaştırsın. Evlatlarımızı da taklitçilik hastalığından uzak etsin, muhafaza etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.